Yani orta yüz germe diyorsunuz, o işlemleri yapıyorsunuz. Ee, yaş grubu ortanın üzerinde olan da var, gençler de var. Tabii. Gençlere neler yapıyoruz? Böyle yaşı birazcık almış kişilere neler yapıyoruz?
Tamamdır. Şöyle başlayalım önce, yani e, genel olarak e, ikiye ayıralım. Bir yüz cerrahi işlemler, bir de cerrahi olmayan non-invazif işlemler diye.
Tamam.
E, non-invazif işlemlerde daha çok hani botoks, dolgu ve ona benzer e, cildi canlandırmaya yönelik işte kök hücre, egzozom, vitaminler, mezoterapiler gibi şeyler geçiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar daha çok e, cildin kalitesini arttırmaya yönelik e, ufak tefek rötuşlar gibi düşünebileceğimiz şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Bunların amacı e, doğallığı bozmamak tabii.
Hı.
Her şeyin amacı doğallığı bozmamak ama bunlar da daha çok önemli.
Evet.
Çünkü bu sefer e, bunlarla cerrahinin yerini almaya çalışırsak daha kötü sonuçlara, daha doğal olmayan, daha işte yani tabiri caizse Nişantaşı'nın e, hanımları gibi e, görünme, aynen tek tip olma e, problemiyle karşı karşıya kalabiliyoruz.
Evet, evet. Tek tip.
O yüzden bunlar daha sınırlı ama cerrahi işlemlerle gerekliyse, e, kişinin ihtiyacı varsa daha doğal ve e, kaybettiğini yerine getirmeye yönelik e, tedaviler e, yapabilmekteyiz.
Hı. Hı hı. Hı hı.